Türkiye'nin ilk varant ihraççısı Deutsche Bank X Markets sunar.
Varant Günü'yle hepiniz hoş geldiniz. Onur Akkaynak'la birlikteyiz. Piyasalarda bu hafta için varantlarda ön plana çıkan gelişmeleri değerlendirip yorumlamak üzere. Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk Açıl.
Şimdi bir taraftan piyasa oldukça hareketli. Geçtiğimiz haftayı da öyle kapattık. Özellikle Afrin operasyonu vesaire derken hem hisse senedi bacağındaki potansiyel etkiler neler olabilir? Biraz daha buna bakmak gerekti. Özellikle cuma günkü fiyat hareketi sertti. Yani Borsa İstanbul otuz endeksi oldukça sert aşağı çeken hareketler yaşandığını gördük. Keza yine fiyatlama da buna benzer, şirket bazlı da benzer şekilde etki üretti, etki yarattı. Bugün buradan bir parça tepki vermeye çalışıyor piyasa. Dolayısıyla nereye kadar gidebilir bir buna bakacağız ama haftanın bir rutin gündemine bakalım her pazartesi seninle yaptığımız gibi.
Tabii.
Sonrasında buralardaki potansiyel etkilere ya da oynaklıklara karşı bir yatırımcılar varantlarda kendilerini nasıl koruyabilir? İki, buradaki bu ortamı yatırım anlamında kendi avantajlarını kullanma şansları söz konusu olabilir mi? Onu değerlendirmeye çalışalım.
Tabii de, aynen belirttiğin gibi biraz bu hafta sonundaki e, Afrin operasyonunun herhalde etkileri önceden fiyatlanmış gibi gözüküyor. Öncelikle Cuma günkü e, piyasadaki gevşeme, e, bugün de neredeyse e, artı bir açılış, e, yani pozitif bir açılış. E, bu bağlamda bunun kendi içerisinde fiyatlanmış olduğunu bir göstergesi gibi ben açıkçası e, e, bir e, çıkarım yapabiliyorum. Ee, dediğin gibi haftalık takvime geçtiğimiz zaman e, biraz e, merkez bankalarının ağırlık verdiği bir hafta ve de tabii ki Davos zirvesinin e, mutlaka bir e, etkileri olacaktır piyasaya diye tahmin ediyorum. Çünkü e, Amerika e, Başkanı Trump yanında kaç böyle üç yüz civarında bir e, heyet, bayağı bir heyet, he, yani bütün ülkelerde yetkili insanlar e, hem televizyon e, görüşmeleri yapacak.
Heyetle gidiyor.
Galiba sizden de e, Gökhan gitti.
Gökhan orada, evet, ekiple birlikte.
Aynen. Ondan sonracığıma. E, oradan tabii ki de gelecek olan haber akışıyla beraber bir e, piyasa üzerine bir etkisi olacak. Ama haftalık takvime dönersek e, Salı günü e, Japonya Merkez Bankası'nın para politikası duyurusu var. Bu potansiyel olarak Nikkei varantlarını etkileyebilecek bir gelişme e, çıkabilir. Fakat e, en azından e, bizim bankanın beklentisi genel itibariyle çok fazla bir değişikliğe gidilmeyeceği yönünde. E, sonra Salı günü Davos e, zirvesi başlıyor. Cuma'ya kadar devam edecek. Çarşamba günü e, sadece P M I günü, sadece Almanya değil tabii ki de bütün Avrupa P M I'leri, Avrupa ülkelerindeki P M I'ler açıklanacak Ocak ayı için.
P M I günü.
E, fakat öbür taraftan e, bizi etkileyecek en potansiyel e, P M I tabii ki de en büyük ekonomi olan Almanya'dan gelecek olan P M I ki bunun DAX varantları üzerinde de bir etkisi olacaktır. Çarşamba ek olarak A B D ham petrol stokları her zaman olduğu gibi Brent petrol üzerinde etkili.
E, sonrasında Perşembe günü Amerika, e, Amerika diyorum çok affedersin, Avrupa e, Merkez Bankası'nın faiz oranı kararı açıklanacak.
Merkez Bankası kararı var.
Sonrasında da e, Perşembe günü e, Amerika'dan büyümesi gelecek.
Amerika'nın büyümesi gelecek. yüzde üç bekliyor piyasa. Bir önceki çeyrek yüzde üç nokta iki, dolayısıyla bir miktar onun altına gevşeme potansiyeli var. E, fakat aslında hem Atlanta Fed'in hem de New York Fed'in büyümeye dair beklentilerini içeren iki tane tracker'ları var. Bunlara baktığımız zaman işte Atlanta Fed üç nokta altı, New York Fed ise üç nokta dokuzluk bir beklentisi var. Dolayısıyla hem Euro dolar üzerinde hem genel anlamda endeksler üzerinde etki yaratabilir Amerikan büyümesi eğer beklentilerin üzerinde gelecekse. Özellikle de Amerikan tahvil faizlerinin iki altmış beşlerin üzerine doğru attığı şu dönem içerisinde. Yani buradan gelecek olan etki aslında hafta geneli için belirleyici, hatta oldukça belirleyici olabilir. Olmayabilir bu arada yani hani beklentiler çerçevesinde gelirse.
Tabii ki de. Neticede aynen gelecek olan datanın beklentilerle örtüşüp örtüşmemesi buradaki önemli olan e, hadise. Cuma günü de Davos zirvesinin e, kapanış günüyle beraber Trump'ın bir e, galiba e, keynote konuşması olacak.
Evet.
E, oradan da belki e, yeni bir gelişme, piyasa hareketlendirebilecek bir gelişme olabilir.
Yani Trump'ın ne zaman ne diyeceği belli olmadığı için aslında Davos'ta konuşmasına gerek yok. O attığı tweetlerle de piyasa yönlendirebiliyor değil mi?
Tweet, aynen. Attığı tweetler yeterli olabiliyor.
Peki şimdi geçelim istersen buradan, biraz önce özellikle Brent petrolden bahsettik. Bir taraftan OPEC toplantısı ve onun sonuçları da var.
Evet.
Burada uzlaşı sağlandı gibi görünüyor. Yani hem yıl sonuna kadar OPEC kesintilerinin devam etmesi ve hatta uzatılabileceği konusunda, sarkabileceği konusunda.
iki bin on dokuza kapsayacak.
Dolayısıyla burası önemli. Bir de aynı zamanda özellikle varant fiyatlamalarına da bir bakmak lazım. Çünkü vade sonuna gelen varantlar var petrol tarafında.
Aynen. Ee, şimdi e, normal varantlardan farklı olarak Brent petrole dayalı varant ve turbo varantlardaki vade sonu normal ay sonundan değil bir önceki hafta oluyor. Bunun da kullanılan vadeli kontratların e, fiziksel döneme girmesinden dolayı, yani fiziksel e, teslim çağrısına girmesinden dolayı olduğunu ben biliyorum. E, o yüzden bu hafta içerisinde e, turbo varantlarda vade sonu yirmi dört Ocak, normal bildiğimiz standart varantlarda da yirmi beş Ocak. E, tabii ki de son işlem günü de vade sonundan bir gün önce bu ürünlerde Deutsche Bank'ın ihraç etmiş olduğu. O yüzden yatırımcıların bu iki tarihi, eğer bu e, Ocak vadeli ürünlerde e, işlem yapıyorlarsa bu iki tarihi yakından takip etmeleri gerekiyor. E, ayrıyeten bu hem son işlem günü hem vade sonu e, detaylarını da web sitesinden varant nokta d b nokta com'dan rahatlıkla görebilirsiniz. Çünkü bazen yatırımcılar diyor e, vade sonunun geldiği gün neden ben işlem yapamıyorum? Son işlem günü orada e, net bir şekilde belirtilmiş. O yüzden e, ihraççıların web sitelerine girmelerinde e, yarar olduğunu söylemek mümkün.
Arada fark oluyor. Dolayısıyla bunu yakından takip etmek lazım.
Tabii ki de.
Yani sonuçta herhalde hemen hemen herkesin görmesi, anlaması gereken temel unsurlardan bir tanesi şu: varant sadece platforma bakarak alıp satabileceğiniz bir şey değil.
Kesinlikle.
Web sitesine girmeniz, aynı zamanda ihraç koşullarına, varantın türüne, kendi gidişatına falan vadesine hakim olduktan sonra alıp satmanız gereken bir ürün.
Aynen.
Bunu atlamamak lazım. Yani bir hisse senedi gibi veya bir F X platformundan F X işlemi yapmak gibi bir şey değil varant alıp satmak.
Evet. Kesinlikle. Geçen hafta içerisinde bir yatırımcıyla konuşuyordum. Ee, işte ben beklentim vardı, varant aldım dedi. Evet dedim, hangi varantları aldınız dedi. İşte bir tane Garanti Bankası üzerinde bir alım varantı söyledi. Bir de Garanti Bankası üzerinde satım varantı olduğunu aldın, yani almış olduğunu söyledi. Ama sadece kodlarını söyledi. Sonra ben girdim baktım, birisi alım biri satım. Dedim beyefendi, yani birisi alım biri satım, bunun farkında mısınız? Aa ben işte e, sadece ilk iki harfine baktım, ona göre aldım dedi. Yani bu tarz yatırımcılar e, sonradan anlattıktan sonra e, tabii ki de e, anlıyorlar ama ilk baştan ne gerek var yanlış e, yatırım yapmaya?
Anlıyorlar ama ya kayba da uğrayabilirsin o arada yani.
Aynen, kesinlikle.
Hakikaten farkına varana kadar kayba da uğrama riskin var.
Yani ben hep şey, yani manava gittiğimizde meyve sebze seçerken bile insan bir kokluyorsun, bir bakıyorsun falan etrafına. Yatırım yaparken de birazcık da kok, koklamak lazım.
Koklamak lazım diyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Peki geçelim açık pozisyonlara. Sonraki grafiğimizde her pazartesi olduğu gibi e, alım satım tarafındaki pozisyonlarda hangi üründe ne var biraz ona bakıyoruz. Dolayısıyla bir BIST otuzda satım tarafındaki pozisyonlanma cuma kapanış değil mi bunlar?
Aynen öyle.
Cuma kapanışı olduğu için satım tarafındaki pozisyonlar biraz daha ağır. Operasyon korkusu vesaire derken herhalde oraya biraz daha yüklenmiş yatırımcılar.
Aynen. Ee, öbür taraftan hisse senetlerine baktığında biraz tersi bir e, profille karşı karşıya kalıyorsun. Toplam hisseye baktığında, toplam hisse yani kabaca on yedi on sekiz tane hisse senedi var Deutsche Bank'ın ihraç etmiş olduğu.
Endeks hariç toplam ihraç edilmiş hisse senetlerindeki toplam pozisyon değil mi?
Aynen. Yurt içi.
Yurt içi, evet.
İşte kabaca yüzde seksen bir civarında e, alım tarafında pozisyonlanma var. Satım tarafındaki pozisyonlanma da keza yüzde on dokuzda e, kalmış. Yani BIST otuz özelinde
Endekste negatif, hisselerde pozitif. Bu durumda aslında şu pozisyonlanmanın, satım tarafında alınan pozisyonlanmanın bir kısmının hedge kaynaklı olduğunu da söyleyebiliriz değil mi?
olabileceği, aynen. Zaten benzer pozisyonu dolar T L'de görüyorsun. Yine orada da alım tarafında pozisyon. Yani yatırımcı tarafından baktığın zaman e, endekste bir düşüş, e, dolar T L'de de bir çıkış şeklinde bir korunmacı e, ya da konservatif bir e, bakış açısı Türkiye özelinde beklen.
Dolar T L'deki toplam hacimlerin daha düşük olmasını neye bağlıyorsun?
Ya bunu neye bağlıyoruz? Ee,
Yani dolar T L'de çok enstrüman var. Bununla mı alakalı yoksa e, hani e, işte F X'ten de alıp satılabiliyor. Vadeli kontratlarda da doğrudan alım satım yapılabiliyor. Spot'ta da zaten insanlar çok alıp satıyor.
aynen.
Bununla alakası olabilir mi?
Şöyle, e, yani ben Deutsche Bank üzerinde konuşayım. Biz Deutsche Bank'ın ihraç etmiş olduğu dolar, euro, işte parite gibi döviz üzerine e, dayanak varlıklar zaten görece taze. Yani ilk yedi buçuk sene önce iki bin on yılında Ağustos ayında BIST otuz ve garantiyle başladı ihraçlar ve ondan sonrasında uzunca bir süre e, hisse senedi ve hisse senedi endeksleri üzerine odaklı devam etti. Fakat e, son bir buçuk senedir e, işte emtia olsun, dolar T L, Deutsche Bank üzerinde konuşuyorum yine, döviz olsun. E, görece tabii şimdi yatırımcıların biraz algısı burada hisse senedi ürünü e, şeklinde. Fakat e, bilmeleri gereken yani bu e, döviz üzerine de varantlar mevcut. Bence zaman geçtikçe, insanların bu konudaki farkındalığı arttıkça e, bu aynen.
Buralarda da hacimler artacaktır diyorsun. Bir tek Erdemir ve Arçelik'i hızlıca konuşalım istersen. Sonra geçelim. Cuma günü söylemiştik, yatırımcılar e, buradaki fiyatlamaların nasıl hesaplandığını bilirlerse belki daha rahat bir şekilde alım satım yaparken kafalarını netleştirebilirler diye.
Evet.
E, daha sonra ona bakacağız. Ama özellikle burada e, Ereğli tarafında alım pozisyonlarının ağırlık kazandığını, Arçelik'te ise full alım olduğunu görüyoruz.
Aynen.
Arçelik geçen senenin geride kalmış hisse senetlerinden biri. O yüzden herkes umut var. Ancak e, değer konusunda nereye kadar gidebileceği konusunda araştırmalardan gelen raporlar biraz e, tenakuzda diyebiliriz. Yani kimi öyle diyor, kimi böyle diyor.
Aynen. Ee, senin söylediğin bir çıkarım e, ben de e, söyleyebilirim. Ereğli tarafında da e, benim bildiğim kadarıyla şu an e, tarihi zirvelerinde on liralara yakın.
Evet.
Ama oradaki beklenti belli ki Ereğli'de devam ediyor. E, hala alım tarafında pozisyonlanmanın e, yoğun bir şekilde e, devam ettiğini söylemek mümkün. Hatırlarsan böyle bir iki üç hafta önce daha çok yatırımcı biraz daha e, bearish'ti, yani satım tarafında bir pozisyonlanması vardı ama belli ki yatırımcılar bu bağlamda e, birazcık daha şeylerin, fikirlerini değiştirmiş gibi gözüküyor. Bir de hazır aklıma gelmiş hisse senetlerinden bahsediyorken şimdi temettü dönemi de geliyor.
Hı hı.
E, biliyorsun temettüler e, varantların içinde fiyatlaması yapılıyor ve e, yatırımcılar e, bu e, temettüyü alım varantlarında e, alım yaparken iskontolu bir şekilde alım yapmış oluyor. E, satım tarafında tabii ki de tam tersi. E, o yüzden e, temettülerin yavaş yavaş hisse senedi üzerinde e, e, etkilerini görmeye başlıyoruz.
Görmeye başlıyoruz.
E, bunun için ilk örnek Akbank olduğunu söyleyebiliriz mesela. Şu an
Tabii şimdi bilançolar bir gelmeye başladıktan sonra dördüncü çeyrek bilançoları daha da net olarak kimin nerede ne yapacağını görmüş olacağız.
tabii ki de.
Ondan sonra temettü etkisini daha da belirgin olarak hissedeceğiz, değil mi?
Ama şu an e, aynen. Ama şöyle bir detay var. Şimdi mesela Akbank'ın bir, herhangi bir şekilde temettü özelinde bir açıklaması yok ama geçtiğimiz senelere baktığımızda genellikle Mart ayının sonunda ödediği e, e, çıkarımını yapabilirsin.
Hı hı.
E, o yüzden Mart vadeli Akbank varantlarında mesela temettü bir şekilde fiyatlanıyor. Geçen sene biz bunu yani ihraççılar ya da vadeli işlem e, piyasalarında işlem yapan yatırımcılar e, bol bol bu temettülerin fiyata olan etkisini e, izledi ya da hissetti. Ne oldu?
İşte emlak konutta gördük mesela.
Aynen emlak konut oldu. Ereğli e, Halk Bankası'nda iki kere e, ertelendi.
Halk Bankası'nda oldu. Vade kayması oldu.
Aynen. O vade vade kaymasından dolayı e, hem varantlar hem vadeli işlem kontratları hem opsiyonlar e, ciddi bağlamda etkilendiler. Öbür taraftan e, işte dediğin gibi emlak konut temettü e, vermedi.
Vereceğim dedi, vermedi.
E, bu tabii ki de bir anda o temettünün fiyatlamadan çıkması e, bu tarz vadeli kontratları ya da vadeli ürünleri öne, temettü oranında etkiliyor. Yatırımcıların bu artık fayda da alabilirler bundan. E, zarar etme şansları da var. Ama böyle bir risk var. Bunu e, yatırım yaparken biliyor olmaları gerekiyor. Yani buradan şey her seferinde
Aynı değişkenle yürümüyor işler.
aynen.
Şirket neye karar verirse bunun etkisi, eğer bir alışkanlık ve daha önceden netleşmiş bir temettü varsa fiyatlara yediriliyor. Değilse temettü etkisine maruz kalabiliyorsunuz.
Aynen.
Atlamamak lazım.
Yani yatırımcı burada kar da edebilir, zarar da edebilir bu temettü etkisinden dolayı ama böyle bir yani burada keza aynen.
Tabii ki. Kontrol edemediğimiz bir değişken olarak dikkate almak lazım. Değil mi?
Kesinlikle.
Peki kontrol edilebilir değişkenlere bakalım mı? Bir sonraki grafiğimiz bu etkin kaldıraç vesaire.
Tabii. Tabii.
Şimdi bunlardan bahsederken geçen hafta dedik ki basit kaldıraç nasıl hesaplanıyor?
Nasıl hesaplanıyor?
Etkin kaldıraç nasıl hesaplanıyor? Delta neye göre değişiyor? Bunun üzerine bir şeyler yapalım. Son beş altı dakika içerisindeyiz. Bence biraz üzerine konuşalım ki yatırımcıların kafası netleşirse ihraççı olarak siz bu fiyatlamaları nasıl yapıyorsunuz?
Tamam.
Üstüne üstlük ne olursa dayanak varlıkta bundan ne nasıl etkileniyor? Bunları görürlerse daha net yatırım yapma şansları olacağına inanıyorum ben.
Tabii. Şimdi basit kaldıraç dayanak varlığa doğrudan yatırım yapmaya kıyasla aynı miktarda sermaye ile ne kadar pozisyon alınabileceğini gösteren bir e, gösterge. Hep kaldıraç kaldıraç konuşuyoruz ama hakikaten kaldıraç ne? Esasında tanımı bu. Şimdi bir tane alım varantı örneğinden ben e, bir örnekleme yapayım dedim. Garanti Bankası özelinde bir alım varantı bu sabah e, G R D B I on iki e, lira kullanım fiyatlı Mart vadeli deltası sıfır nokta kırk. Bu demiştik geçen hafta bahsettiğimiz gibi deltası sıfır nokta kırk olduğunu ihraççı e, formül sonucu buluyor. Yani kendi kafasına göre belirlediği bir şey değil. Neticede Black and Scholes denen bir opsiyon fiyatlamasının e, sonucu diyeyim. Oradan sıfır kırkı biliyoruz. Şimdi dayanak fiyatı on bir on beşti. E, çarpanı bu varantın bir değil. Yani bir varant aldığımda Garanti Bankası hisse senedinin yarısını almış oluyorum gibi değerlendirebilirim. Alma hakkını satın alıyorum daha doğrusu, öyle düzelteyim.
Koptum. Baştan.
Bir daha. Şimdi çarpanı bir olsaydı bir varant aldığımda hakkım birdi. Bir hisse senedi alma hakkına sahiptim. Ee, fakat çarpanı sıfır nokta beş olunca ben esasında bir değil yarım hisse senedini alma hakkına sahip oluyorum.
Tamam.
O yüzden onu
Yani eğer bir hisse senedi almak istiyorsan iki varant almak zorundasın.
iki varant almam lazım. Alma hakkına, yani hisse almıyoruz.
Hı hı. Alma hakkını almak istiyorsan iki tane varant almalısın.
Burada hak konuşuyoruz hep.
Tabii tabii.
Çünkü opsiyon, aynen varantlar e, bir opsiyon, bir hak veriyor.
Hisse almış olmuyorsun yani onu alınca. Tabii.
O yüzden bu e, on bir on beş olan Garanti Bankası hisse senedi fiyatını sıfır beşte düzeltiyorum. Onu da varantın fiyatına bölüyorum. yirmi beş kuruştu sabah gelirken. Neymiş? Basit kaldıracım yirmi iki buldum. Hani bire elli kaldıraç, bire yirmi kaldıraç dediğimiz hadise bu. Fakat varantlarda şöyle bir detay var. Varantlar dayanak varlığa yüzde yüz birebir paralel hareket etmiyor. Delta oranında hareket ediyor. Yani deltası sıfır nokta kırk olan bir üründe dayanak varlık bir birim yukarı çıktığında varant sıfır nokta kırk yukarı çıkıyor ya da sıfır nokta kırk aşağı iniyor. E, alım ya da satım varantı olduğuna bağlı olarak. Şimdi etkin kaldıraç o yüzden daha düzgün bir, daha uygun bir gösterge, doğru bir gösterge, düzgün demeyelim, doğru diyelim.
Doğru bir gösterge.
E, nedeni de bu deltayı esasında bunun içinde düzelt, yani normal basit kaldıracı düzeltmen gerekiyor.
O ikisini çarpıyorsun.
Basit etkin kaldıracı buluyoruz.
Etkin kaldıracın ne olduğunu buluyorsun.
Şimdi yatırımcılar diyecek ki ya şimdi etkin kaldıraç da şu demek, dayanak varlıktaki yüzde bir değişimi varant fiyatının yüzde kaç cevap verdiğini gösteren gösterge. Yani biliyorum ki etkin kaldıracı dokuzsa Garanti Bankası yüzde bir çıktığında benim varantım yüzde dokuz çıkacak, zaman değeri kaybını falan ihmal ediyorum. Her şeyin sabit kaldığını varsayıyorum.
Aynı gün içerisinde olduğunu düşün yani.
Aynen. Garanti Bankası yüzde bir düşerse e, ürünüm e, yüzde dokuz düşecek anlamını çıkartıyor. Şimdi yatırımcılar demesin ben bunu her seferinde kendim mi hesaplayacağım? Hayır. E, web sitelerinde, ihraçların web sitelerinde e, gösterebilirsiniz biraz önceki e, bu e, şeyde.
Burada.
Aynen. Bu e, neticede canlı olarak şu an şu an temin hesapladığımız varant burada bu işte. G R D B I Mart vadeli on bir on beş iken yirmi beş kuruşmuş ben geldiğimde, yirmi beş kuruş satıştaydı, yirmi altı kuruş satışa gelmiş. Yani bir kuruş artmış. Burada etkin kaldıracı canlı bir şekilde görüyorsunuz.
dokuz.
Ek olarak bunu da paylaşayım. Bizim bir de hassasiyet diye bir şeyimiz var. O da çok önemli. Ee, neden? Dayanak varlığı esasında e, Yani burada diyor ki dört nokta sekiz Garanti Bankası'ndaki kuruşluk artış bu varantın fiyatını bir kuruş değiştirecek demek. Yani Delta'nın daha da kolaylaştırılmış hali yatırımcı. Yani ben biliyorum ki Garanti Bankası'nın her beş kuruşluk hareketine benim varantım bir kuruş değişiyor. Eskiden bizim e, varant bültenlerinde bunu sabah ve akşam elimizden geldiğince netliğiyle piyasa yapıcı sistemine alınıp paylaşılıyordu. Fakat son geliştirmeyle beraber bu hassasiyet değerleri direkt web sitesine gidiyor. Yatırımcılar o yüzden dayanak varlıktaki agresif fiyat hareketlerinin hassasiyet, hassasiyeti olan etkisini buradan rahatlıkla gözlemleyebiliyor.
Peki bunu mesela diyelim ki ben yatırımcı olarak girdim. Elimde de var on bin lira e, kaynak.
Hı hı.
Bunun işte atıyorum bir bölümüyle e, biraz önce üzerine konuştuğumuz varantı, bu G R D B I değil mi? Bu, bu varantı konuştuk.
Evet.
Bunun üzerinden alım yapacağım. Bu on bin lirayla ne aldığımda ne kadar etki ediyor? Bunu görebileceğim bir hesaplama makinesi var mı? Hesap makinesi var mı elimizde?
Hesap makinesi var e, web sitesinde e, ama dediğim gibi o hesap makinesi bir gösterge niteliğinde, fakat yatırımcıların kendi basit hesap makinesi, cep telefonundaki hesap makinesiyle bile yapmaları gereken bir işlem var. Ne? Ben eğer Garanti Bankası'na on bin liralık e, beklentim dahilinde maruz kalmak istiyorsam, yani bir portföy oluşturmak istiyorsam yapman gereken ne kadarlık Garanti Bankası alım varantı e, göster, ne kadar almam gerektiğini göstergesi on bin lirayı etkin kaldıracı böleceksin. İşte o kadar T L'lik Garanti Bankası e, alım varantı.
Yani on bin lira mesela biraz önceki e, örnek özelinde dokuz liraydı. on bin bölü dokuz.
Onu ona yuvarlayalım diyelim, kabaca konuşalım.
Tamam, o da on lira olsun.
on bin bölü on, bin liralık o varanttan aldığım zaman ben Garanti Bankası'nda on bin liralık portföy oluşturmuş oluyorum.
Oluşturmuş oluyorum.
Varantların kaldıracı vasıtasıyla bin liralık yatırımla on bin liralık.
on bin liralık garanti e, alma hakkı almış oluyorsun.
O yüzden yatırımcılara e, lütfen almak istediğiniz portföyü bu etkin kaldıraçla düzeltip ona göre varant alın. Eğer bütün paramla varant alırsam, e, esasında on bin liralık varant alırsam neredeyse yüz bin liralık Garanti Bankası portföyü olmuş, olmuş olur. Bu da ne demek oluyor? Ben bütün paramı kaybetme riskiyle karşı karşıyayım demek oluyor. O yüzden yatırımcıların lütfen etkin kaldırıcı oranında varantlara yatırım yapması daha sağlıklı gözüküyor.
Süre bitti ama son bir dakika çok kısaca bir grafiğimiz daha vardı. O da açık hesap sayısını gösteriyor.
Tamam.
Yani yapılandırılmış araçlarda bakiyeli hesap sayısı burada bayağı ciddi artış var gibi duruyor.
Aynen.
Hem piyasadaki oynaklığın artışı hem insanların varant piyasasında biraz daha bilgi sahibi farkındalığının artmış olmasından kaynaklanıyor.
Farkındalığın aynen. Yani şimdi bu iki bin on yılından geliyor bu rakamlar. Özellikle son beş altı ayda ciddi üç bin dört bin kişilerden beş bin, beş bin beş yüz civarında bir sayıya geldi. Bu bu arada işlem yapanların sayısı değil.
Bakiyeli hesap sayısı, yani kontratların devredenler.
Yani herhangi bir şekilde Ay sonunda M K K tarafından açıklanıyor bu data bu arada. E, bizde öyle bir data yok zaten ihraççı olarak. E, kaç kişide varant bulunduğunu hesabında. Yani ben gün içerisinde aldım sattım, bu buraya yansımıyor.
Dolayısıyla aslında elde kalan toplam bakiyeli e, hesap sayısını gösteriyor. Buradaki artış da zaten varant piyasasına ilgiyi çok net olarak ortaya koyuyor.
Aynen.
Onur, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Cuma günü Varant Günlüğü'nde yeniden sizlerle olacağız. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Türkiye'nin ilk varant ihraççısı Deutsche Bank X Markets sundu.